TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün sizlerle içecekleri konuşmak istiyorum. İçecekler diş sağlığını önemli ölçüde etkiliyor. İçeceklerin dişler üzerindeki etkisi birkaç faktöre bağlı. Birincisi içeceklerin asitlik derecesini gösteren pH değeri, ikincisi ise tükürüğün pH değişimlerine karşı direncinin bir ölçüsü olan tamponlama kapasitesi. Diğer faktörler arasında ise içeceğin türü, içeceğin tüketilme sıklığı, maruz kalma süresi ve sıcaklığı yer alıyor. pH değeri 5,5 ve daha düşük olan asidik içecekler diş minesini yumuşatır. Bu da dişleri hassaslaştırır ve çürük gibi hasarlara karşı savunmasız hale getirir. Hem asitlik derecesi hem de şeker oranı yüksek olan içecekler ise iki kat zarar verme potansiyeline sahiptir. Asitli içecekler her yaşta, özellikle de ergenlik döneminde dişlere önemli oranda zarar veriyor. Araştırmalara göre günde 4 bardak asitli içecek tüketmek dişlerdeki bozulma riskini 12 yaş grubunda %25,2 oranında, 14 yaş grubunda ise %51,3 oranında arttırıyor. Gazlı içecekler, soğuk çaylar, enerji içecekleri ve hazır meyve sularının pH derecelerinin düşük, içerdikleri şeker miktarının ise yüksek olduğu biliniyor. Gelin şimdi farklı içecekleri tek tek inceleyip diş sağlığı üzerindeki etkilerini değerlendirelim. Suyla başlayalım. Su, dişler ve genel sağlık için en sağlıklı içecek türüdür. Ayrıca içtiğiniz anda ağız boşluğunda kalan yiyecek parçalarını ve bakterileri yıkayarak dişlerinizi temizlemeye yardımcı olur ve ağzın sürekli nemli kalmasını sağlar. Bunların yanı sıra ağızdaki pH dengesini düzenler ve dişleri çürümeye karşı korur. Süt, dişleri ve kemikleri güçlendirmeye yardımcı olan kalsiyum yönünden zengindir. Sütün içindeki protein ve mineral gibi bileşenler çürük oluşumuna yol açan bakterilerin ağızda tutunmasını ve büyümesini engeller. Süt, kazein içeriğiyle diş minesini güçlendirerek diş çürümesine engel olur. Ayrıca içerdiği fosfor sayesinde diş minesinin korunmasına ve onarılmasına yardım eder. pH değeri 6,5'un üzerinde olduğu için asitlik derecesi açısından da uygun bir içecektir. Sodalara bakalım. Sodaların çoğunun pH değeri yaklaşık 2,5 ila 3,5 civarındadır. Meyveli sodaların ise şeker oranı yüksektir. Hatta bir şişe meyveli soda önerilen günlük şeker ihtiyacınızdan fazlasını içerebilir.
Ayrıca bazı sodalara eklenen sitrik asit veya fosforik asit vücuttaki en sert doku olan ve dişleri koruyan diş minesini yıpratabilir. Şekersiz sodaların dişler üzerinde olumsuz etkisi olmadığı düşünülse de araştırmalar mine tabakasında neden oldukları aşınma açısından şekerli ve şekersiz gazlı içecekler arasında belirgin bir fark olmadığını gösteriyor. Soda yerine asidik olmayan sade maden sularını tercih etmek daha uygun olabilir. Meyve sularına baktığımızda bazı hazır meyve suları konsantredir. Bu nedenle de meyveyi doğal haliyle yediğiniz duruma göre dişlerinizi daha fazla aside maruz bırakır. Hazır meyve sularının dişlerde neden olduğu hasarı azaltmak için yaklaşık %50 suyla seyreltmeyi deneyebilirsiniz. Ancak meyve suyu şeklinde etiketlenerek satılan bazı içecekler gerçek meyve suyu olmayabiliyor. Çoğunlukla şeker ya da mısır şurubu eklenebiliyor. Bu da diş sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Bu nedenle satın almadan önce içeceklerin etiketlerini okumak ve içeriklerini kontrol etmek oldukça önemli. Kahveye bakalım. Kahvenin pH değeri yaklaşık 5'tir. Yani zayıf asidik özellikte bir içecektir. Kahvenin dişler üzerinde olumlu etkileri olabileceğini gösteren bazı çalışmalar var. Örneğin yapılan bir araştırma herhangi bir katkı maddesi içermeyen kahveleri içmenin diş çürüklerinin gelişmesini önlemeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Yani diş sağlığınız için kahve içiyorsanız tadını çıkarabilirsiniz ama aroma verici şurup ve şeker kullanmamanız gerekiyor. Peki çay dişleri nasıl etkiliyor? Bu sorunun cevabı ne tür bir çaydan bahsettiğimize bağlı. Demlenmiş çayların pH değeri çoğunlukla 5,5'un üzerindedir. Hatta yeşil çayın diş eti sağlığı ve çürümeyi önleme üzerinde olumlu etkileri olduğunu gösteren çalışmalar bulunuyor. Ancak konu soğuk çaylara geldiğinde durum değişiyor. Çoğu soğuk çayın pH değeri 2,5 ila 3,5 arasında ve içerdikleri şeker miktarı oldukça yüksek. Dolayısıyla hazır satılan soğuk çaylar gazlı içecekler kadar zararlı olabiliyor. Tükettiğiniz içecekler hem genel sağlığınız hem de dişlerinizin sağlığı için çok önemli. Özellikle asitli içecekleri tüketirken pipet kullanırsanız dişlerinizin gazlı içeceklere daha az temas etmesini sağlayabilirsiniz. İçeceklerinizi doğru seçerek ve dikkatli tüketerek dişlerinizi koruyabilirsiniz. Diş sağlığınız konusunda bir sorun yaşıyorsanız bir uzmana başvurmayı da unutmayın. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.